Geldi, işte muhtasarlar gitti, vergi dairesine bağlandı. Pandemi girdi, bir sürü sorun çıktı arada. Tabii bu süreçte biz WhatsApp grubu sayesinde çok yakından takip ettik ve hakikaten de sırasıyla geçelim isterseniz böyle.
Herkese merhaba. Yaklaşık 10 yıldır eğitim sektöründe eğitim girişimcisi olarak çalışıyorum. Verimli çalışmalar yaptık ama tabii dernekleşerek bir araya toplayarak güzel bir adım attığını düşünüyorum ve başarılı da işler yapacağına
Servis firmasında çalışıyorum. Türkiye genelinde yaklaşık 6.000 personelimiz var.
Elektrikte insan kaynakları süreçlerinde çalışıyordum ve yürütüyorum. Beraber bir şeyler yapabilecek olmanın heyecanı beni çok mutlu ediyor.
Kapro'da görev yapıyorum. Yaklaşık 13-14 yıldır.
Yaklaşık 3 yıldır bu meslekte 8 yıldır çalışıyorum. İnanıyorum ki bu gruptan çok güzel şeyler öğreneceğim. Akabinde beraber.
Bugün bu yaptığımız dernek toplantısı ile Silivri'de faaliyet gösteren insan kaynakları çalışanlarının mesleki olarak, akademik olarak gelişmesini sağlamak için bir dernek kurumuna gittik. Bu derneğin amaçları bu bölgede faaliyet gösteren insan kaynaklarının yaptıkları işi daha iyi yapmaları, daha özenli yapmaları, akademik olarak kendilerini geliştirmeleri. Niyetimiz bu şekilde. İyi katılım oldu. Silivri'de yaklaşık 600 yakın fabrika var. Bu fabrikaların çoğu insan kaynakları mensuplarının geleceği hakkında konuştuk. İnsan kaynaklarının geleceği hakkında konuştuk. Bu mesleğin sürekliliği, devamlılığı, daha iyi ne olabilir? Bunu biz genel çapta, ulusal çapta ne yapabiliriz? Onları konuştuk. Güzel geçti. Teşekkür ederim.